Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Skibidi Tuvalet videosuyla daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çok uzun zamandır arkadaşlar Skibidi Tuvalet'in e, bölümleri gelmiyordu. Sizlerle beraber ben de ne yaptım biliyor musunuz? Dedim madem gelmiyor, e, iki tane bölüm arkadaşlar arka arkaya gelmiş. Ben de hemen e, bunları ikisini birleştirip sizlerle beraber izlemek istedim. Bakalım yetmiş yedinci bölümde bizler neler bekliyor olacak, çok merak ediyorum. Eğer de çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like ve yorum bekliyorum. Bakın like yorum çok önemli. E, bir de arkadaşlar paylaşırsanız çok mutlu olurum. Laf fazla uzatmak istemiyorum. Başlayalım bakalım. Aha kardeşlerim, oğlum ben iyice unuttum. Kim kime saldırıyordu, kim kimin peşindeydi. Ee, en son bir şeyler, saldırılar vardı ama yanlış hatırlamıyorsam. Hey, o ne lan? Oğlum değiş değişik habire bir skibidi tuvalet çıkıyor ya. Aa, şehir ne güzel yerle bir olmuş. Şehirde sadece ben kalmış gibiyim şu anda. Oha. Bu atmosfer gerçekten çok iyi. Gerçekten çok iyi. Çanlar çalıyor. O ne lan? Uçan bir sandalye. Koş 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 koş. Yakalayalım onu. Uçan sandalye, dur lan. Nereye gitti o? Ha.
Don't shoot.
Aa, insanlar.
Enemy.
Biz düşman değiliz dedi. Aha, insanlar çıktı skibidi tuvalet.
We love helping out other people. Can you get us to a safer place?
Aa, biz de sizin gibi insanlara yardım ediyoruz gibi bir şey dedi.
No. Can't you see the church is on fire?
Aha. Görmüyor musun dedi. Kilise dedi ateş altında dedi. Allah, saldırı altına girdik. İndir şunu lanet olası skibidi tuvaleti. İnsanlar da artık bizim e, aramıza katılıyor. Suratına mahvettim. Suratına mahvettim. Güzel. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Çocuklar, ay insanlar ölmüş bile. Olamaz. Lan kaybettik. Oha ya. Gittiler arkadaşlar. O kim lan? Vallahi arkadan bir şey geçti. Arkadan bir şey geçti. Kiliseye sığınmış insanlar, ellerinde silah falan vardı. Onlar da gitti. Aa, arkadan bir saldırı yedik. Hop, kalkanımı geçemezsin dostum. Kalkanımı geçemezsin. Lan oğlum, seni mahvedeceğim inşallah. Adam fena vurdu bana ya. Adam fena vurdu bana. Tamam. Al bakalım sen şunu. Merhabalar, merhabalar. Oğlum bayağı zırhlanmış bunlar. Tamam. O adam ölmüyor hocam. O ne lan? O kafasını, oy. Adamın kafasını ezdi lan resmen. Kafası parça parça pinçik oldu.
White bro is aiming at me. Is he?
Lan beni kurtarın lan. Beni kurtarın lan.
We saved your life.
Aha, evet evet. Hayatını kurtardık diyor.
We ain't here to hurt nobody.
Oğlum beni korkutuyorsunuz bak.
Time for us to become friends.
Officially.
Aha, Dafuk'un arkadaşlara ihtiyacı var dedi. Orta parmak yaptık.
Not asking.
Lan sorma, sana sormadık dedi. Bana emir veriyorlar. Beni emir komuta altına almaya çalışıyorlar. Evet, bir tekrar bir saldırı altına girdik. Hala e, bu sefer de uçan sıkı bir tuvaletler saldırıyor derken ayvayı yedim galiba. Hop. Merhaba canım. Al bakayım sen şunu. Tamam. İşte bu, işte bu, işte bu. Hepsinin işini bitirdik. Tamam. Vur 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 vur. Gitti, kelle gitti. Michael Jackson kelleni aldı senin. Oğlum sıkı bir tuvalet, Michael Jackson bile ortada. <laughs> Müzik çalıyor ya bir yandan. Aa, şeyler geldi, robotlar geldi. Aha! Kafasını, kafası canlandı lan. Ah! Lan saldırıyor, saldırıyor. Al şunu, al şunu benden. Al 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 al. Ağzını burnunu kırarım ha. Manyak mıdır nedir ya bunlar? Tamam tamam, orta parmak yapma. Tamam. <laughs> Beraberiz. Let's go. Evet, let's go. Evet, ilk bölüm bitti. İkinci bölümden devam ediyoruz şimdi bakalım. Kafaya atmıştık arkadaşlar. Kafaya attığımız yerden devam. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Beni götür. Beni nereye götüreceksin bakalım? Haydi götür. Büyük katliam çıktı. Büyük katliam çıktı hocam. Oha, indirdi onu da. Şunları da indir bakalım. Tamam. Bizim titanlara falan ne oldu ya? Kimse ortalıkta yok. Ben şu anda arkadaşlar o kaslı sıkı, <laughs> sıkı bir tuvaletlere katıldım. Ulan öksürecektim az kalsın. Oha oğlum çok iyisin ha. Polis, polissin sen galiba. Kolunda polis yazıyor. Aha, tableti düşürdü. Ne yazıyor lan tablette? Special Government Object Defense Service. Ha, bunlar özel kuvvetlermiş. Kolunda demiştim polis yazıyor diye. Kime vuruyorsunuz lan? Aha. Hiçbir işe yaramaz, hiçbir şey yaramaz. Hepsinin işini bitir. Oha, zamanı yavaşlattı lan bu da. Geri gönder. Çok güzelsin, harikasın derken adamın ağzı burnu kırıldı hocam. Gitti. Aha, onu da vurdu. Başka başka isteyen var mı? Bizim Titan değil mi bu? Koçum benim. Oğlum ne güzel saldırıyor lan. Bak bak bak. Mahvetti bildiğiniz. Çok güzel saldırıyor. Kamera.
Oğlum ya bitmiyor, bunların sonu yok ya. O, o gitti, o gitti. Oğlum fena saldırıyorlar şimdi bu sefer. Kameranın da işi bitecek gibi. Oğlum duygusal bir müzik girdi zaten. Aha, biri bizi kurtarıyor gibi. Vay kardeşlerim. Kardeşlerim benim. Geldiler. Oh. <laughs> Kafasını da patlattık onun. Bu kim lan? Aman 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 aman. Of. Al bakayım sen. Keltoş. Gel babana koş. <laughs> Helal. Tamam. Özel kuvvetler. <laughs> Özel kuvvetlerle bir, e, bir araya gelmişiz. Bu kadın arkadaşlar. Tehlikeli. Kaldır beni, kaldır beni, kaldır beni. Aa.
As one. Until the end.
Haydi. Al beni, al beni. Kendini bize gösterdi. Tekrar kapandı. Evet, iyiyiz, iyiyiz. Evet, bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. yetmiş yedinci bölümde böylelikle son bulmuş oldu. Bakalım yetmiş sekizde ne olacak çok merak ediyorum. Sizler de videodaki e, fikirlerinizi, ne olduğunu da yorumlara yazarsanız bir tartışma yapalım bakalım. Neler olacak çok merak ediyorum. Görüşürüz, bay bay.